Min ba'dihi
İhfa var bak.
min cündin mines semâi ve mâ kunna munzilin.
Evet. Yine ihfası var. Münzilin. İhfa harfleri 15 taneydi.
Munzilin.
Bu 15 tane ezberleyeceğiz ki tenvin veya nun sakinden sonra ihfa harflerinden birisi gelirse nun sesini genizden getirerek, vızıldayarak okuyacağız. Ne olacak? İhfayı beynimize, aklımıza yerleştireceğiz. Evet, devam et.
Munzilin.
Bak yine ihfa.
İn kânet illa
Satı güzel söyle. İlla say, say, hatevve.
İlla sayheten ve hideten fe izâ hum gâmidûn.
Va yapıyor mesela. Kırıldatmam ha. Hamidun.
Hamidun.
Evet.
Ya.